Ali Pertek Camii, İstanbul'un Sarıyer ilçesinde, Rumelihisarı semtinde yer alan tarihi bir Osmanlı camisidir. Hem mimarisi hem de geçmişiyle oldukça dikkat çekici bir yapıdır. İşte öne çıkan detaylar. Tarihçesi. Cami, Pertek lakaplı Türk denizcisi Ali Bey tarafından 1640 yılında yaptırılmıştır. Zamanla Hamam Camii veya Beyler Camii olarak da anılmıştır. 1763 yılında onarım görmüş. 1937'de kadro dışı kalmış ve harabeye dönmüştür. 1960'ta restore edilerek yeniden ibadete açılmıştır. Kapı levhasında 1712 yazsa da bu tarih cami değil. Önündeki Rakım Paşa Çeşmesi'ne aittir. Mimari özellikleri: Moloz taş ve tuğla ile inşa edilmiştir. Dışı sıvasız taş duvarlarla çevrilidir. Kubbesiz, dikdörtgen planlı ve kiremit çatılı bir yapıdır. Minare, kare kaideli ve tuğla gövdeli olup tek şerefelidir. İç mekanda sade bir düzen hakimdir. Mihrabı ve minberi süssüz, ahşaptandır. Üst pencereler vitraylı, alt pencereler renksiz camlıdır. Kadınlar mahfili, ahşap bezemeli 8 direk üzerinde yükselir. Çeşme ve çevresi. Caminin önünde Rakım Paşa Çeşmesi bulunur. Bu çeşme, 1715 yılında dönemin defterdarı İbrahim Paşa'nın oğlu tarafından yaptırılmıştır. Caminin karşı köşesinde eskiden bir hamam ve imaret bulunuyordu. Zamanla harap olmuş ve yerine lokanta bulunan beton bir bina yapılmıştır. Bu cami, hem Osmanlı mimarisinin sade ama zarif örneklerinden biri hem de İstanbul Boğazı'nın kıyısında yer alan tarihi bir ibadet mekanı. Rumelihisarı Ali Pertek Camii.